Ben aslında çok fazla konuşmak istemiyorum. Rana Hanım'ı da çok ayakta tutmak istemiyorum. Ama bugün burada hep birlikte Ayhan hocamızın anısına toplanmış bulunuyoruz. İnanıyorum ki eğer kendisi aramızda olsaydı, bugün meslek yaşantılarında ulaşabilecekleri en üst noktalara gelmiş bütün bu insanları kendisinin yetiştirmiş olmasından dolayı gurur duyardı. Ben e, burada Ayhan hocamızın e, bilimsel e, değerini ve hümanist yanını tekrarlamak istemiyorum. Ancak özellikle kendi adıma e, şunu belirtmek istiyorum ki e, Ayhan Hoca e, bir akademik yaşantısının başındaki genç bir öğrenciye, kendi adıma konuşuyorum, kendini güvenli ve değerli hissettirmesi açısından çok büyük katkılarda bulundu. Ben bugün onun yetiştirdiği bir öğrenci olmanın gururunu taşıyorum ve kendisini çok büyük rahmetle anıyorum. Şimdi izninizle Ayhan hocamızın anısına hazırlatmış olduğumuz ufak bir hediyeyi eşi Sayın Rana Erler'e takdim etmek istiyorum.
Evet, sabah oturumumuzun ilk konuşmasını Profesör Doktor İlkay Kuş.